Merhaba sevgili balıklar. Maddiyat günün ana konusunu teşkil edebilir. Olasılıkla çeşitli gider kalemleriyle ilgilenmeniz gerekecektir. Masrafları baştan planlayıp bütçenizin durumunu daha netleştirebilir, zihninizi bu konuda rahatlatabilirsiniz. Bugün on dokuz Kasım iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkilerimizde denge ve uyum arayışını arttırıyor. Sabah erken saatlerde ay, Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Sabırsız ve dürtüsel davranmamız mümkün. Kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. Özellikle ilişkilerde ani tepkiler vermekten kaçınmalıyız. Terazi burcundaki ay, öğleden sonra Aslan burcundaki Jüpiter'le ahenkli görünüm yapacak. Daha iyimser enerjilerle işbirliklerinde yapıcı davranabilir, olumlu adımlar atabiliriz. Terazi burcundaki ay on altı yirmi altıdan sonra boşlukta ilerleyecek. Günün geri kalan saatlerini sevdiğimiz kişilere, sosyal faaliyetlere ve sanatsal çalışmalara ayırabiliriz.